Tarikatlaşma, e, cenahlaşma, bir kişiyi lider görüp ona tapacak derecede olma zaten İslam ona karşı gelmiş bir dindir. Yani cenahlaşma, tarikatleşme ve birini başa koyup ona ilah gibi neredeyse tapacak hale gelip peygamber yerine koymak zaten İslam'ın karşı, İslam'ın geldiği bir şeydir. İslam'ın karşı geldiği bir dindir. İslam buna karşı inmiştir zaten. İnnat dîne indallâhil İslam diyerek Allah zaten buna karşı gerçek dini göndermiştir. Gerçek din diyalektiklerle doludur. Akılla dogmatik değildir. Gerçek din dogmatik olamaz.
Tamam.
Senin gerçek din olarak, senin gerçek hayat görüşü olarak gördüğün şey dogmatik değilse gerçek din hiç olamaz. O zaman ona gerçek din değil diyeceksin. Gerçek din var mı yok mu? Var diyorsan tamam e, amen, ama yok diyorsan o zaman gerçeği nerede bunun diye bir soru sorarsın. O, o işinden çıkamazsın buradan. Ateist mi deist ya da Müslüman tartışması değil bu iş. Sadece şunu biliyorum. Ee, insanoğlu İslam diye tarikatleşmiş bir saçma bir dinimsi bir şeye sığınıyor. Bunu Nurcular da yapıyor. Bunu e, neydi? Cübbeliciler de yapıyor.
Diğer tarafta Atatürkçülük adı altında.
E, İsmail, İsmail Ağacılar da yapıyor.
Neyse şimdi.
Hepsinin de kökünde Siyonistler, kafirler var yani.
Mide bulandırıcı bunlar ya.
Kafirler var. Hepsini tutuyor böyle başında tarikatların.
Tamam ya.
Hepsini besliyor. Hepsini. Allah hepsinin belasını versin yani.
Neyse. Evet.
Yılbaşına çıkarlar. Tamam mı? Genelge millete şey böyle. Ne derler o neydi? Genelge mi diyorlar o?
<laughs> Fetva.
Ne diyorlar? Fetva böyle çıkarırlar. Yılbaşını niye kutluyorsunuz lan? Bir tane şerefsizliğe ses çıkarmazlar. Bir tane yolsuzluğa ses çıkarmazlar. Orada bir sürü yanlış yapılır. Kurumlar özelleştirilir, satılır. Haksız vergiler çıkarılır. Haksız zamlar yapılır. Bunlar sus pus ama gelirler yılbaşını niye kutluyorsunuz? Müslümanlık sakalı şeriften ibaret değil arkadaşım. Müslümanlık sarıktan ibaret değil. Kafirler de sarık takıyordu. Sakal bırakıyordu. Müslümanlık bu değil. İslam bu değil. İslam çok daha ciddi şeylere değinen, İslam kafirler için, kötüler için tehlikeli bir dindir. Tehlikedir bak. Kötülerin planlarına dokunur. Girer. Sen ne yapıyorsun der. Yılbaşı, yılbaşı kadar küçük bir meseleye indirgenecek bir din değil bu.
Başınıza taş düşsün.
Allah'ın senin dinine ihtiyacı yok. Senin o dine ihtiyacın var. O yüzden sen o yolu bulmalısın. Doğru yolda nedir? Doğru yol senin aklının götürdüğü yoldur. O yolda insanlar kanun yapmış, anayasa yapmış. Demiş ki bak dinin sahtesi zarar veriyor demiş. Laiklik formülünü uygulamış. Çünkü, çünkü sebebi var. Dinin sahtesi insanlara zarar veriyor. Dinin gerçeği neden zarar versin?
Tamam.
Zaten dinin gerçeğinde tarikat anlayışı yok. Dinin gerçeğinde dini bir fetva veren bir kurumun lafına uyacaksın.
Tamam tamam.
Başka bir şey diyemezsin. Böyle bir şey yok.
Bu videoyu burada bitirelim.
İnsanların istişaresi var.
Bu videoyu burada bitirelim.
Allah belanızı versin ya.
Sonra <laughs> devam ederiz.
Sinirlendim ya.
Diğer tarafın yanlışları çok daha e, koyan yanlışlar insana.
Ya hayır arkadaş koyuyor ya. Adamlar hiçbir şeyde konuşmuyorlar. Geliyorlar yılbaşında koronada konuşmuyorlar. Aşıda konuşmuyorlar. Şunda bunda konuşmuyorlar.
Diğer tarafınki daha tehlikeli.
Haksız vergilerde konuşmuyorlar.
Diğer taraf bir de çok bilmiş.
Haksız zamlarda konuşmuyor bu adamlar. Zamlarda suspus oluyorlar ya. Geliyorlar yılbaşında sen niye yılbaşını kutluyorsun diye millete fetva veriyorlar ya. <laughs> Tehlikeli olacak.
Tamam. Bu video, bu video arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yine Matrix'e dönelim. Ulan Lana sen nasıl iş yapmışsın öyle? <laughs> Geçen videodan.
Tamam tamam. Hiç konuşmaya bile e, tenezzül etmiyorum o konuyla ilgili.
Neyse neyse.
Evet arkadaşlar, ya belki konuşuruz da yani her şey ortada değil mi? Evet, veda edelim o zaman. Yeni yılınız, yeni yılınız tekrar kutlu olsun.
Veda edelim. Kutlu mutlu olsun arkadaşlar.
Ee, kutlu kelimesi sadece sözcük olarak yüzyıllar öncesinden bir Türk sözü olarak, Türkçe, öz Türkçe bir sözcük olarak kalmış.
Ama ya yıl yenileniyor yani. Yenilenen bir yıl olduğu için yeni ayını kutlamaz mısın bir insanın? Yeni aya bugün Şubat'a girdik, hadi bakalım kutlu olsun.
Bize göre yeni yıl değildir. Yani bu, bu,
Yeni yeni yılı yeni yıl daha da büyük bir şey aydan. Ayı kutlamazsın, ay her zaman geçiyor ama hadi bu ay bize hayırlı olsun dersin.
bunlar boş mevzular.
Yeni yılda öyle bir şey ya. Ne var bunda yani? Yeni yıl Noel'le birleştiriyorlar da kutlamıyorlar da bilmem ne de.
Ama bunu diyen insanlar çok çirkin hareketlerde de bulunduğu için günümüzde.
Saçma salak hareketler ya.
O yüzden diğer tarafta diyor ki bak işte yeni yılı kutlayanlar bu tip insanlar diyor. O yüzden yeni yılı kutlamak da kötü diyor. Her neyse. O yüzden herkes hareketlerine çeki düzen vermeli aslında.
Yeni yıla alet olmayacaksın diyor bilmem ne, onlara benzersin. Kime benziyorsan ondansın bilmem ne. Ulan siz be, kime benziyorsunuz ya? Senin savunduğun adamlar kime benziyor? Faiz düzeni getirdiler, al al faizi koydular. Mevduatta kur korumalı, kur korumalı, kur korumalı mevduat hesabı al. Faiz değil mi bu? Ne oldu? Dolar düştü, T L altın düştü. Zamlar düştü mü düşmedi. Nasıl bir oyun oynadıklarını göremiyor musunuz ya siz de? Nasıl oynadıklarını göremiyor musunuz? Bu oyuna karşı İslam'ın bir söyleyeceği bir şey yok mu? Öyle bir var ki, öyle bir var ki seni ölüme bile götürür. Öyle bir sözü var ki sen görmek istemiyorsun o sözü.
Bir de diğer tarafta sen... Tamam.
Gerçekten nefret duyuyorum ya.
Bir dakika dur.
Nefret duyuyorum yani.
Tamam tamam. Sakin lütfen. Şimdi diğer tarafta
Tarikatleşmiş İslam'dan nefret ediyorum. Bu gerçek İslam değil.
tamam.
Tevhid dinine dönün arkadaşlar. Müslümanlığa dönün.
<laughs> Evet. Diğer tarafta gelin doğru yola gelin arkadaşlar.
Peygamberimiz bunlara karşı savaştı. Savaştı. Gel, Peygamberimiz bütün bu tarikatlara karşı savaştı. Sen bu tarikatlara geldin, İslam'ın içine geri soktun ya.
Zaten bunları gördükçe, bak şuna da sinir olurum. Bunları gördükçe tamam hadi anlıyorum. Bunları gördükçe sahte bir İslam görüp İslam'dan soğunuyor. Ama bizim e, bir takım kesimlerimizde, yani diğer kesimlerde muhalefet, çeşitli muhalefet kesimlerinde şöyle de bir şey var. Kötülükleri görüyorlar görüyorlar. Bir de bu sahte İslamcıları görüyorlar görüyorlar. Tamam mı? Ondan sonra dönüp diyorlar ki Allah niye bir şey yapmıyor diyerek Allah'a öfkelerinden ötürü gidip O sahte İslamcılara ve kötülere kötülüklerini yaptıran şeytanın tarafını tutarak <laughs> tamam mı? Aynı kötülüğün bir parçası oluyorlar. Ya aslında inançsız değiller abi çoğu.
Yani öyle.
Birçoğu Allah'a öfkeli o yüzden.
Yani işte saçmalık.
Bu şunun gibi, Allah sana diyor ki seni birbirine yardım edin ve e, kötülükleri, kötülük yapan varsa kötülükleri düzeltin, iyi bir düzen kurun diye gönderdim. Yeryüzüne halifesi olarak insanoğlunu ve yani oğullarını gönderdim. Diyor, sen de dönüp ondan niye yapmıyorsun, hadi yap diye bekliyorsun. O sana dedi, sen ona diyorsun. Yani Allah aşkına.
Evet. Neyse arkadaşlar.
İşte bu, bu mantık yüzünden bir taraf aşırı, diğer tarafta yine aşırı bir şekilde uzak, karşı ama öfkeli. Anlatabiliyor muyum? Aslında inançsız da değil birçoğu.
Evet aşkım.
O yüzden birbirlerine de bunlar öfkeliler <laughs> ve hiçbir şekilde ortada buluşup da böyle tatlı bir şeyi hani uhuletle suhuletle <laughs> çözemiyorlar durumları. Evet, devam.
İşte biz buna tez, antitez eşittir Siyonizmin sentezi, yönetim sentezi diyoruz.
Hep uçlarda tutuyorlar bizi. Biz de kaşınıyoruz ama.
Siyonist dediğimiz insanlar, bu küresel çete dediğimiz insanlar bir avuç insan lan. Bu bir avuç insan nasıl bu kadar insanı yönetiyor? Demek ki burada bir geri zekalılık var. İnsanların geri zekalılığı var kardeşim.
Ay evet.
yedi milyar insanı sadece yüz bin bile etmeyecek bir insan sayısını nasıl yönetir ya?
Bunu...
Hindistan'a bakıyorsun adamlar farelere tapıyor.
<laughs>
Öbür tarafta Amerika'ya bakıyorsun adamlar dejenere olmuş McDonald's'ta yemek yiyip obez oluyor.
Sende bir farkı yok yani, kusura bakma.
Avrupa'ya bakıyorsun insanlar dokuz altı işe gidip hiçbir şeyi başka sorgulamadan para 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 homo economicus. Türkiye'ye geliyorsun insanlar bir şey başarmaya çalışana şeyle vuruyor, balyozla vuruyor başaramazsın diye.
Bir de şey, hayır bak. Evet.
Ve zam yapana ne güzel beni beceriyor diye bakıyor yani affedersin. Ne güzel yapıyor, ne güzel yapıyor diye alkışlıyor. Yani böyle bir dünyada bu toplumların arasında, bu toplumların dışında kalan o bir avuç insan tabii ki bu toplumları yönetir.
Bugün e,
Çünkü siz insanlık olarak, toplum olarak düşünemiyorsunuz kardeşim. Düşünemiyorsunuz ya.
bugün bir tane e, şey hani e, Instagram'da mı gördüm? Bir yerde gördüm. E, bu şeycilerden.
Birbirimizi yermek. Bunun en büyük sebebi birbirimizi yermek.
Dünyayı saran sahtelikle.
Şu videoya bile kaç tane insan dislike koyar? Çünkü bu dislike'lar o adamlara yarıyor işte bak. Sonunda bu dislike'lar o adamlara yarıyor. Çünkü sen dislike koyup benim gibi gerçeği konuşan bir adamı ezmeye çalıştıkça o adamlar yükseliyor.
Bir dakika ya.
O adamlar da sa- sana sokuyorlar bir şeyleri. Sen de farkında değilsin.
Ama bak.
Biz seni kurtarmaya çalışıyoruz. Sen bize dislike'ı basıyorsun. Sen bize aşağılık muamele yapıyorsun. Sen kendi kendini beceriyorsun. Kusura bakma yani. Kendi ipini kendin çekiyorsun. O adamlar senin sayende güçlenip, senin sayende güçlenip, senin benden kopman sayende, benimle birlik olamaman sayende güçleniyor.
Dislike basmasında da sıkıntı yok ki.
Sonuç olarak olay bu. Bu kadar da basit.
Biz size söylüyoruz kardeşim. Toprağa gideceksin. Beraber toprağa ekeceksin. Bir ucundan sen tutacaksın, bir ucundan ben tutacağım, bir ucundan öbürü tutacak. Ama yok, sen orada tutsan bile hmm, şunun ne kadar parası var, hmm, bunun ne kadar şeyi var, titri var. Bu kim ki, ben bunun altında mı acaba çalışıyorum acaba? Hmm, bu, bak bak şu falanca var ya, şu toprağa yeteri kadar çalışmıyor, arkasından konuşalım.
Birileri de şey demiş.
Ya, değil mi? Bunlar olduğu sürece bu adamlar kazanacak. Amaca ulaş...
Birileri de şey demiş. E, dislike'ları
Amacı boş görüp başkalarının arkasından gıybet yaptıkça, kötülük yaptıkça, pislik yaptıkça bu adamlar kazanacak.
dislike yap, dislike'ları takan e, pembe götlüler demiş birisi, değil mi?
Kim?
E, evinden ayrılmamış, doğru düzgün hayatın çilesini çekmemiş, doğru düzgün tek başına bir şeyler yapmamış bir insan için, kendi ayakları üstünde durmamış ya da işte bir insan için biraz e, fazla şey konuşmuş yani. Gerçekten on sekiz yaşından beri yalnız yaşayan bir insan olarak neremle gülsem bilemedim. Kim olabilir bunu diyen? Geçenlerde sen söylemiştin, hatta sen mi göstermiştin, birisi göstermişti.
Ha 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 ha. Neyse ya.
Biz takmıyoruz ama tabii ki bu birbirimizi
Biz Cemre'yi artık takip etmiyoruz. Hiç ilgi alanımıza giren bir insan değil Cemre. Değişti, o başkası zaten. Öldürüldü gerçek Cemre Demirel. O başkası.
bizim için en azından öldürüldü
Michael Scofield öldürüldü, o Cemre Demirel, ama o başka bir Cemre Demirel. Onun yerine başkası geçirildi.
diyorsun.
Bu konuda da yakında bildiklerimizi söyleyeceğiz. Çünkü e, Michael Scofield öyle sürekli gülüp her şeyi alaya alan bir adam değildi. Bu kadar alaya alan bir insan değildi yani.
Öyle mi acaba? Öyle mi acaba, yoksa baştan beri bir şey mi var ya da değişti mi?
Ya öyle değildi. Bak bu adamın eski yazılarına baktığın zaman komünizm, kapitalizm aynı şeyden çıkmış, kaynaktan çıkmış iki ışık diyordu. Şimdi diyor ki kapitalizm bu dünyadaki tek geçerli ideolojidir. Diğer hiçbir şey geçerli değildir. Komünizmin canı cehenneme. Oysa ikisini de geçiriyordu zamanında.
Yayın evlerinden bir tanesi Ayn Rand serisini çok böyle e, alengirli kapaklı böyle bir şekilde piyasaya sunmuş.
Neyse. Yani yani şeye, kapitalizmin nasıl tehlikelere yol açtığını, kapitalizmin bu yolsuzluklara yol açtığını, bu hükümet gibi hükümetleri başa geçirme sonucuna sebep olduğunu, bu bu C H P'nin sahte muhalif yapabilecek kadar e, yanlış bir yolda olmasına kapitalizmin sebep olduğunu ve bütün e, kanunların, değerlerin, hukukun, siyasetin, gerçek siyasetin ama ve gerçek kültür sanatın kapitalizm sayesinde yok olduğunu ve bunların her birinin sebebinin kapitalizm olduğunu Cemre konuşmuyor artık.
Bayağı anlaşması mı var artık? Cemre'nin ekmeğini yediler yani. Belki de küresel sosyalizme karşı olsun diye söylüyordu.
Ve insanları, kitleleri yanıltarak kapitalizm tek geçerli kanundur diyor. Oysa kapitalizm en güzel değerleri yok olmasına sebep olan tek ideolojidir yani. Komünizm de öyledir ama kapitalizm de öyledir.
Sen bunu nasıl kapitalizmi es geçip komünizmi neyse konuşamadık.
Ben burada ben burada sadece şunu söylemek istiyorum. Benim Cemre'den kesinlikle yani vazgeçmemin, kesin olarak vazgeçmemin en büyük sebebi bu, yine söyleyemeyeceğim başka türlü, dünyayı saran bu sahte olay var ya en son çıkan. <laughs> İşte onu, o, o konuda o çok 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 ciddi bir konu.
Plan mi? Bence bir zaman sonra o çark edecek ve diyecek ki ben niye kapitalizmi bu kadar savundum ki ya diyecek. Kapitalizm gerçekten en güzel değerlere zarar veriyor ya diyecek. Sanatı yok etti ya diyecek. Bilimi yok etti diyecek ya.
İslam'ı bu kadar düşünen bir insan bu kadar zinanın peşinden koşmaz zaten.
Yani bilimi, bilimin geliştiğini düşünüyorlar ya, ona çok gülüyorum. Bilim, bilim o kadar tek taraflı dünyada gelişiyor ki, o kadar tekeller bilimi ele, eline almış durumda ki. Elon Musk sürekli karşımızda Elon Musk var mesela. Niye başkaları buna bir sentez şeklinde başka bir şey geliştiremiyor? Ya da bilimin daha çok ileri götürebilecek olan kaç tane belki nitelikli, yetenekli insan var. Bu yetenekli insanların sen gerçekten nitelikli yerlere girdiğine mi inanıyorsun? Kapitalizm bunu engelliyor bence. Kapitalizm senin e, hayalini kırdığın o şey değil. Nitelikliyi yücelten şey değil. Dünyada o şekilde işlemiyor. Kapitalizm belki komünizm gibi tıpkı hedefteki şeyi insanları eşit yaşatmasa bile düzgün, e, mutlu yaşatmak diyebilirsin. Komünizm de kendine göre bir mutluluk şeyi çizmiş. Ama hiçbiri pratikte öyle işlemiyor kardeşim.
Hemen şuna bir... Evet.
Sen bunu anlamıyorsun. Pratikte kapitalizm birilerini, ki liyakatsiz birilerini yüceltiyor. Bunu en çok bizim ülkemizde görüyoruz. Bizim ülkemiz de kapitalist bir ülke. Sen diyeceksin ki Japonya'da Maponya'da öyle değil. Japonya'da da öyle kardeşim. Japonya niye o zaman Türkiye'de birisi bilim bilimle alakalı bir şey uğraştığı zaman ya da bir proje geliştirdiği zaman, hadi bilimi de geç, sanatla ilgili bir proje geliştirdiği zaman, sinema yazdığı zaman, ben yazıyorum lan sinema. Niye Japonya, Avrupa, Amerika bizi keşfetmiyor? Neden Kanada'dan birisi bize teklif vermiyor? Benim kısa filmim var. Niye ona ben bir sürü yabancı festivale başvurdum? Dünyada madem kapitalizm çok iyi işliyor, nitelikli olanı yukarı çıkarıyor. Ödül aldık biz o filmden. Yani düzgün bir film, konusu düzgün. Neden bizi ya da bizim gibi başka insanlara adam gibi bir yere getirmiyor? Neden Türkiye'de bizi e, tutuyor sadece?
Japonya'nın
Sen bir tane türkü alan Hollywood gördün mü, Hollywood yapımı? Bir tane Hollywoodçu Türk'le çalıştı mı?
Japonya neden
Niye Türk'le çalışmıyor?
Japonya neden küreselcilere bağlı hala?
He, demek ki demek ki dünyada kapitalizm adıyla, bakın kapitalizm bahanesiyle birileri çok ciddi at koşturup gayet de faşist bir düzeni uyguluyorlar. Çünkü kapitalizm, yani neoliberalizm diyeyim daha doğrusu, kapitalizmin içinde o alt, alt metni, yani alt kategorisi neoliberalizm zaten buna sebep olan bir şey. Birilerinin kullanabileceği bir, bir yer. Yani bahane olarak kullanabileceği bir şey.
Bunun detaylarını ayrı bir videoda belki veririz.
Ama düşünsene o adam onu bahane olarak nasıl kullanabiliyor? Bak o adam kim ki ya, senin benim gibi insan. Ama niye bu adamın ek bir titri var, ek bir hüküm gücü var?
Bizim bizim dışımızda bir hüküm gücü var.
O zaman laikliği de savunma.
Çünkü buna sebep olan kapitalizm devlet unsurunu eziyor. Kapitalizm devlet unsurunu dönüştürüyor.
O zaman, o zaman evet.
O sebepten o adam kendine çıkış yolu buluyor işte bu sayede.
O zaman laikliği de savunma, de ki dini kullanıyorlar ama dini, dini bir yönetim biçimini kullanmayacakları şekilde uygularsak o zaman e, yine kapitalizmi de kullanmamalarını sağlamaları gibi güzel bir yönetim biçimi olarak kullanabiliriz diye düşün.
Hüküm gücü buluyor.
Ama pratikte mümkün olmadığını gördüğümüz için laik davranıyoruz, değil mi? Laikliği savunuyoruz. Burada da aynı şekilde kapitalist bir yönetim biçimi pratikte mümkün değildir.
Ya çok konuştuk ya.
Aynı zamanda şöyle bir şey var. Diyeceksiniz ki siz nasıl Müslümansınız o zaman? Biz Allah'ın tutup da dini devlet işlerine karıştıracak, yani şöyle tabii ki belli kuralları da nasıl kurallar koymamız gerektiğini söylüyor ama dini bütünüyle devlet işlerine karıştıracak bir yönetim biçimi emrettiğini düşünmüyoruz. Öyle görmüyoruz. O yüzden bu şekilde değil de biz istişareyle ve belli başlı sadece kanunlarla ilgili bir şeyler söylenmiş ayette. Ona uyulabilir ama komple dinle devlet işlerini birbirine karıştırarak olmaz. Yani bizim görüşümüze göre böyle. Bir de şu var, ben ne diyecektim demin, bir şey söyleyecektim. Ha, şey demişler, bir tane yine bu dünyayı saran o sahte olayla ilgili yazmış, geri zekalısınız demiş. Bir birkaç ay sonra tekrar hatırlatırım demiş. Düzenli olarak artık bunu söyleme, hatırlatma ihtiyacı duyuyoruz.
Evet.
Çünkü millet gerçekten kafayı yemiş gibi davranıyor ve kafayı yemiş gibi davrandığının farkında değil. Ve bu çok tehlikeli bir şey. Ve bu çok yönetilmeye açık bir şey. Başka videolarda görüşmek üzere. Yeni yılınız tekrar kutlu olsun.
Tekrar hayırlı bir iki bin yirmi iki dilerim. Hedef iki bin yirmi üç.
Daha rahmani bir akılla dünyaya bakabilen e, güzel insanlarla buluşmak dileğiyle.
Evet. Hoşça kalın. Dostça kalın.